Merhaba değerli takipçilerimiz, bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Bir son dakika gelişmesi ile karşınızdayız. C H P ve İYİ Parti'den büyük kaçış. Sistem kilitlendi. Türkiye'nin merakla beklediği seçim sonuçları belli oldu. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan yirmi sekiz Mayıs'ta yapılan ikinci tur seçimlerinde yüzde elli iki nokta bir oy alarak yeniden Cumhurbaşkanı seçildi. Seçim sonrası muhalefette beklenen hesaplaşma ve değişim ise Cumhurbaşkanı Erdoğan karşısında bir kez daha seçimleri kazanamayan Kemal Kılıçdaroğlu, "Buradayım" açıklamasıyla yine üstünü örtülmeye çalışıldı. Yıllardır çok sayıda partiyle bir araya gelerek Cumhurbaşkanı Erdoğan karşısında zafer kazanma arzusunda bulunan ve bu amacına ulaşamayan Kılıçdaroğlu muhalif seçmenden büyük tepki topladı. Kılıçdaroğlu, "Buradayım" diyerek istifaları reddeden açıklaması sonrası muhalefet seçmeni adeta ayaklandı. Kemal Kılıçdaroğlu ve Meral Akşener'e tepki gösteren C H P ve İYİ Partililer parti üyeliklerini sonlandırmak için E-Devlet'e akın etti. C H P ve İYİ Partililerin bu yoğun üyelik iptali hamlesi E-Devlet sistemini kilitledi. Siyasi parti üyeliğini sonlandırmak isteyen vatandaşlar, siyasi parti üyeliği iptal başvurusu hizmetinde yoğun talep nedeniyle problem yaşamaya başladı. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberimizde görüşmek üzere.